Et ve süt üreticilerine bir dokunduk, bin ah işittik. Hayvancılığın ve süt üreticilerinin halinin perişan olduğunu gördük. İşte bu nedenle Milletin Kürsüsü'nde bu hafta besicilerimizin sorunlarını dinleyeceğiz. Bugün hem besicilik hem de çiftçilikle uğraşan bir vatandaşımız Emre Şensoy kardeşim aramızda. Buyur Emre kardeşim, söz de kürsü de senindir.
Sayın Genel Başkanım, değerli milletvekilleri ve bizleri ekranları başlarında izleyen tüm vatandaşlarımıza sevgi ve saygılarımı sunarım. Yüce Meclis'in çatısı altında bulunmaktan büyük mutluluk duyduğumu belirtmek isterim. Ayrıca Sayın Genel Başkanımız Meral Hanım'a İYİ Parti ve İYİ Parti'ye sorunlarımızı dile getirme imkanı verdiği için tüm üretici vatandaşlarımız adına teşekkürlerimi sunarım. Benim adım Emre Şensoy. Ankara'da büyükbaş hayvancılık ve tarımla uğraşmaktayım. Aile mesleğimiz 60 yıl aşkındır hayvancılık. Bu sebeple 2017 yılında girişim yaparak yeni bir çiftlik inşa ettik. Ve bu faaliyetlerimizi bu çiftlikte sürdürmekteyiz. Burada bulunmamın ve konuşma yapıyor olmamın sebebi ülke hayvancılığının can çekişmekte olduğunu sizlere ve tüm kamuoyuna bildirmektir. Üreticiler olarak bizler gecemizi gündüzümüze katarak tüm sermayemizi bu işe yatırarak kendi yemimizi üreterek çalışmamıza rağmen son 4 yıldır tek bir kuruş kazanamamaktayız. Pandemi gibi zor bir dönemde dahi hiçbir ara vermeden ülke ekonomisi için üretim yapmaya devam ettik ama yine zarar ettik. Aslına bakarsanız tarım ve hayvancılık uzun vadeli planlama isteyen, üretim verimliliği ve sürdürülebilirliğin temel oluşturması gereken bir sektördür. Ancak şu anda üreticimiz ve çiftçimiz ne verimlilikle ne de sürdürülebilirlikle ilgilenemiyor. Yani asıl işini maalesef yapamamaktadır. Bizim çok büyük üç sorunumuz var. Bunlardan birincisi ithalat. Ülkeye kaç adet hayvan girdiği, kaç tanesinin gemilerde yolda olduğu bizim hep takibimizde. Üreticiler inanın ship kodlarını takip ediyorlar. Bir üretici bir geminin, hayvan taşıyıcı bir geminin ship kodunu takip edebilir mi? Etmeli midir sizce? Biz ama İskenderun limanına yanaşacak gemileri takip etmek zorundayız. Çünkü ülkeye kaç hayvan geldiğini bilmek zorundayız. İkincisi girdi maliyetleri. Fabrika yemi, arpa, kepek, kaba yem, enerji ve amortisman giderlerimiz çok yüksek. Her gün geçtikçe daha da katlanarak devam etmekte. Üçüncüsü ise et fiyatları.
Düşünün, siz bir büyükbaş işletme sahibisiniz ve karkas et üretim maliyetiniz şu an için 38 TL. 1 kilo etin maliyeti 38 TL. Ve her geçen gün artan girdi maliyetleri yüzünden maliyetiniz artmakta. Karkas et satış fiyatınız ise 31 TL. Yani 1 kilo başına 7 lira zarar etmektesiniz. Sizce bu işletmenin sürdürülebilirliği var mıdır? Siz olsanız bu işletmeyi devam ettirir misiniz? Bence doğru soru, ettirebilir misiniz? Ülke kırmızı et piyasası bu şekilde yol alırken canlı hayvan ithalatı ve aynı zamanda lop et ithalatı devam etmekte. Bakın lop et Sırbistan'dan yahut diğer Avrupa ülkelerinden ülkemize giriş yapmakta ve satılmaktadır. Eğer ülkemizde kırmızı et arz fazlalığından dolayı satış fiyatları üretim maliyetlerinin altında ise neden hala ithalat yapılmaktadır? Biz üreticiler olarak bunu çok merak ediyoruz. Bu sorunun cevabını da bekliyoruz. 2018 yılında Türkiye Cumhuriyeti yurt dışında 1 milyon 200 bin kesimlik hayvan getirdi. İthal etti. Ülke içinde inanılmaz yüksek arz fazlalığı oluştu. Bir sonraki yıl, yani 2019 yılında bu hayvanlar yetişmiş oldu. Kesime hazır hale gelen bu 1 milyon 200 bin hayvan bizim elimizde kaldı. Çünkü o kadar fazla hayvan getirildi ki ülkeye, bunu tüketecek tüketici maalesef Türkiye'de mevcut değildi. Bu aslında bu filmi, bu zarar filmini biz geçen yıl izlemiştik ama izlemeye maalesef devam ediyoruz. İthalatın bizlere yarattığı tek sorun tabii ki bununla kalmıyor. Hayvan sayısı arttığında yem fabrikaları yeme fahiş zam yapıyor. Bu durumla birlikte enflasyonun yem maliyetlerinin etkisiyle birleştiğinde şöyle bir tablo ortaya çıkıyor. Yem fiyatları yılbaşından bu yana %60 yükselmiş durumda. Son iki ayda, sadece son iki ayda yeme 5 kez zam geldi. Bu konuyla ilgili yem fabrikalarına herhangi bir yaptırım uygulanmıyor ya da herhangi bir kontrol mekanizması kurulmuyor. Örneğin piyasayı dengelemek adına TMA herhangi bir yem üretimi maalesef yapmıyor. Besi yeminin torbası 60 TL'den 100 TL'ye yükselmiştir. Saman fiyatı 35 kuruştan 90 kuruşa çıkmıştır. Enerji, işçilik, amortisman giderleri %40 oranında artmıştır.
Şimdi de kur baskısı ile artan banka faizleri bizim önümüzde zorlu bir zamanı göstermektedir. Buna karşılık ürettiğimiz etin fiyatı 36 TL'den, Temmuz ayında 36 TL idi. Bugün itibariyle 31-32 TL bandına gerilemiş ve %10 değerinde düşmüştür. Bizim şu anda bu şartlarda üretim yapma imkanımız kalmamıştır. Şu anda besi çiftliklerinin %40'ı dolu, %60'ı boştur. Örneğin benim ahırım 250 başlık. Diğer besicilere göre biraz ufak olabilir ama 100 tane hayvanım var. Yani aslında 250 hayvan olması gerekiyor. Genel olarak da durum böyle. Yem girdi maliyetlerinden kurtulmak için tüm besiciler, köylerdeki aile işletmecileri, büyük süt üreticileri anaç hayvanlarını yani ineklerini kestirmek durumunda kalmaktadır. Anaç hayvanın kesilmesi demek buzağının olmaması demektir. Bu da ileride Türkiye'nin hem et hem de süt tedariki konusunda sıkıntıya düşmesi demektir. 2008-2009 yıllarında bu durum yaşanmış ve bu yaşanan durum 2011 yılında canlı hayvan ithalatının başlamasına ve milyarlarca dolar paranın yurt dışına gitmesini sağlamıştır. Şu anda besicinin son durumu şu şekilde. Hayvan başı 2100 TL zarar etmektedir. Yani 100 hayvanı olan bir işletmeci şu an için 210.000 TL zarar ediyor. 500 hayvanı olan üretici 1 milyon TL zarar ediyor. Bakınız maliyetlerdeki artış kısaca şöyle aktarırsam daha anlaşılır olacaktır. 2015 yılında 1 ton et 23.000 TL idi. 1 ton yem 750 TL idi. Yani 1 ton et ile yaklaşık 31 ton yem alabiliyorduk. 2020 yılına geldiğimizde 1 ton et 32.000 TL. 1 ton yem 2.000 TL. Yani 1 ton et ile 16 ton yem alabiliyoruz. Besicinin 2015 yılından bu yana kaybettiği para ya da küçülme oranı %45'tir. 2015 yılında arpa 700 TL iken 1 ton et 33 ton arpa alabiliyordu. Bugün ise piyasa değeri 1700 TL olan arpadan sadece 20 ton alabiliyor. Üretici sadece hayvanına arpa yedirmiş dahi olsa %37 oranında küçülmüş sayılıyor. Bizim bu verilere göre üretim yapmamız, tekrar ediyorum, mümkün değildir. Üreticiler olarak üretime devam edebilmemiz için taleplerimizi şöyle ifade edebilirim. Kırmızı et karkas fiyatı kilogram başı en az 40 TL olarak güncellenmeli. ESK acilen kesime başlamalıdır.
Girdi maliyetlerimizin acilen düşürülmesi gerekmektedir. Canlı hayvan ve lop et ithalatı durdurulmalı ya da canlı hayvan ithalatı kısıtlı olarak yapılmalıdır. TMO acilen <clears throat> affedersiniz. TMO acilen yem üretimi yapmalı, arpa taleplerimizi piyasanın altında yeterli miktarda karşılamalıdır. Bakın burada altını çiziyorum, yeterli miktarda. Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatif borçları en az 2 yıl süre ile düşük faizde ertelenmelidir. Üreticiye artan girdi maliyetleri karşılığında giderlerini karşılamak için ek kredi limitleri tanımlanmalıdır. Son olarak konunun bir de tüketici tarafı var. Sizler hepiniz evinizde et tüketiyorsunuz ve bunu en yakın kasaptan ya da marketten alıyorsunuz. Ben biraz önce bir rakam verdim size. 31-32 TL'ye ben üretici olarak eti kestiriyorum. Siz kasaptan kıyma ve değerli etin ortalamasını alarak söylüyorum. 70-80 TL'ye et alıyorsunuz. Şimdi ben soruyorum. Benim ürettiğim et 31-32 TL ise siz nasıl 80 liraya et alıyorsunuz? Yani Sincan'dan çıkan bir et Ankara, Çankaya'da ya da İstanbul, Başakşehir'de nasıl 80 TL oluyor? Bu aradaki kazancı kimler sağlıyor? Bunu da kamuoyunun vicdanına sunuyorum. Teşekkür ederim. Hepinize saygılar, sevgiler.